Bu kızlara da iyice gıcık olmaya başladım ha. Ben zaten gıcık oluyordum ki. Evet, ileri derecede meymenetsiz tipler. Bak, şimdi ben de o yüz olmaya başladım. Aslında iyi kızlar be, he? Ulan amma açar kaldık be. Kızların bile manitaları geldi lan. Merak etme anam. Geldikleri gibi giderler. Şu halimize bakın ya. Ya insanın bir tane bile seven olmaz mı lan? Üstelik bir de 40 kişiyiz ha. Düşün yani. Aha. Şeref kuru lan. Ne diyorsun oğlum? gördün mü lan? Al sana hakiki Bedri işte. Hangi yüzle gelmiş lan bu buraya? Seni! Hayırsızlar! Niye aramadınız lan aylardır? He! Ulan çeretelen sizi! Ben geldim! Ne demeye geldin buraya? Dalga mı geçiyorsun sen bizle? Dur be Erci. Bir dur be! Ya sende hiç vicdan yok mu be? Var tabii! Olmaz mı? Ben neler çekiyorum aylardır siz biliyor musunuz? Kolay mı sanıyorsunuz? Yalnız başına bir okulda kalmak. Ne tadım kaldı ne tuzum kaldı. Çekil bakayım şimdi. bakayım. Anladım. Ama biraz geç anladım. Çocuklar. Ben buraya... Sizlerden özür dilemeye geldim. Ben gerçekten... Gerçekten çok büyük bir eşeklik etmiş. Hıyarım <laughs> <laughs> ben. Hıyar. Tamam Bedri'cim. Üzülme artık. Olan olmuş bir kere. Evet oğlum yapmayayım böyle. Oğlum adam çok üzgün lan. Ercü gel desen otur şuraya hadi. Gel. <laughs> Oğlum, babanı affedebilecek misin? Affet ya, babandır ya. Affet, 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 affet. Girmeyin baba oğullar arasına, girmeyin. Oğlum. <laughs> oğlum. Baba. Oğlum. <gülüyor> <Bana>. <gülüyor> alın, alın sizi de ağzınız tanrısın oğlum. Ah. <laughs> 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 Vay be. Yakışıklı adammış. Komutanınız mı? Evet, komutanımız. Top Hakan, bak hele. Yusuf abi. Ziyaretçin var içeride. Eyvallah, gel mi ya? O kızı gitme lan. Kız üşenmemiş buraya gelmiş seni görmek için.